Merhaba, ben Derya Koçgül. Çocukların doğa ile bağlarını güçlendirmek için bizim bulmuş olduğumuz çözümün adı Doğa Mandala. Bu bir oyun tasarladığımız. Biz çocukların oyunlaştırarak öğrenebileceğinin daha etkili olduğunu düşündüğümüz için böyle bir çözüm üzerine yoğunlaştık. Sorumuz, çocukların becerilerini geliştirmek için doğadan nasıl faydalanabiliriz? Yaşadığımız belki bu son süreçten, pandemiden etkilendikleri için belki doğa içerisinde çok yer alamadılar. Bundan hareketle de çocukların doğa içerisinde bulunmaktan korktuklarını düşündük. İçgörümüz doğa becerilerimizi güçlendirir. Tasarladığımız oyun öncelikle sınıf içerisinde de oynanabilecek, okul bahçesinde de oynanabilecek bir oyun. Fakat biz okullarımızda yaptığımız çalışmada öncelikle sınıfta gidip bu konuyla ilgili bilgilendirme yaptık. Çocuklara doğayla ilgili bilgi verdik. Doğanın çocuklar için önemi ne, doğa ne demek? Daha sonra oyunumuzla ilgili bilgilendirme yaptık. Kurallarıyla ilgili bilgi verdikten sonra grubu ikiye böldük ve bu grupla daha önceden okul bahçesine kurmuş olduğumuz parkurda yerleştirdiğimiz ipuçlarını burada çocuklara ilk ipucunu sınıfta vererek çocukları oyuna dahil ettik. Çocuklar ellerindeki ipuçlarını kullanarak işte parkur içerisinde ilerlediler. En son bulmuş oldukları ipucunda da bir tane mandala var. Bu mandalayı ve her buldukları ipucunun yanında doğadan malzemeler bulunuyor. Doğadan bulmuş oldukları bu malzemelerle beraber en son gelip final kısmında kendilerine ait olan masada bulunan mandalayı buldukları doğa parçalarıyla tamamlamaya çalışıyorlar. Oyunumuzdaki amacımız çocukların becerilerini güçlendirmek. Burada ne tür beceriler güçlenebilir ona baktığımızda da çocukların yardımlaşma, birlikte hareket etme, kazanma, kaybetme gibi sosyal becerilerini, bunun yanı sıra işte doğayı kullanmak, doğaya ait olan malzemelerle onları tanıyarak bir yandan akademik becerilerini geliştirebileceğimizi düşündük. Kullandığımız malzemeler de bu çeşitlendirilebilir ama bizim kullandığımız malzemeler işte çıktısı alınmış dev bir mandala resmi, kozalak, meşe, taş, palamut gibi doğadan bir takım malzemeler.
Yönlendirme ipuçları, zarflar, bulmuş oldukları o yönergelerin yanındaki buldukları doğa malzemelerini koyacakları sepet gibi bizim kullandığımız malzemeler vardı. Ama bu tabii ki eğitimcilerin kendi yaratıcılıklarına kalmış, bu çeşitlendirilebilir. Uygulama yapılacak sınıf düzeyine göre mutlaka konuyla ilgili ön bir bilgilendirme yapılması çok önemli. Bu ön bilgilendirme okul öncesi çocukları için çok daha somut kavramlarla açıklanabilir ya da işte yönergeler açıklanırken okuma yazma bilmedikleri için daha çok şekiller, renklerle belki yönergeler hazırlanabilir. Daha büyük yaş gruplarında etkinlik öncesi ısınma oyunlarıyla grup dinamiği harekete geçirilebilir. Doğa Mandala oyununun yönergesi video açıklamalarında. Branş ve kademe fark etmeksizin bütün öğretmenlerin uygulayacağı yaratıcı çözümler Öğretmen Ağı YouTube kanalında.